Kendi kendine gülene deli diyorlar ama kendi kendine ağlayana neden deli demiyorlar?
E, yakışıklım, şimdi öyle şahane bir soru sordun ki biz donduk kaldık. E, güzel delikanlısın, akıllısın ve güzel tefekkür etmişsin. Doğru söylüyorsun. Ama tabii kendi kendine ağlayanda da büyük bir problem olduğu düşünülüyor. E, ben mesela ünlü bir sanatçı vardı. Bir caminin içinde baktım, orada oturmuş ağlıyor. Yani çok anormal bir durum. Gittim yanına, işte dedi ki çocuğumu düşünüyorum, Avrupa'da da çocuk okuyor. Ona ağlıyorum diyor. Ama yine de anormal, sokakta ağlama. Değil mi? Ünlü bir insan. E yani durduk yere ağlıyorsa tabii e, ciddi bir durum var demektir. E, gülmesi delilik alameti ama ağlaması başı belada demektir. Yani ev, bir yerden kovmuş olabilirler, ezmiş olabilirler, dövmüş, sövmüş olabilirler, tehdit edilmiş olabilir. Ağlaması vahim bir durumu göstertir. İlgi ve alaka göstertip o beladan o insanı kurtarmak lazım. Ve yardımcı olmak lazım.